Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Samet, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu aslında eminim birçoğunuzun hayalini kurduğu, şehrin tozlu dumanlı havasından kurtulup işte betonlaşmasından, yoğun hareketliliğinden, stresinden kurtulup bir köye yerleşmek. Bu köyde de mütevazi, sakin, eşinizle, çoluğunuzla, çocuğunuzla mutlu bir hayat sürmek. Tabii ki bu hayalin sonunda insanın kafasına bir soru takılıyor. Eğer ben işimi gücümü bırakıp köye yerleşirsem geçimimi nasıl sağlarım? Nasıl bir gelir elde edebilirim? Bu soru insanın kafasına takılıyor. Çünkü çocuklarınızı bakmak zorundasınız. Bunun üzerine ben de sizlere ufak tefek tavsiyeler vermek istedim. Tabii ki eğer köye yerleşecekseniz bir işle meşgul olmak zorundasınız. Çünkü geçiminizi sağlayabilmek için. O yüzden ben de hayvancılık konusunda sizlere bilgi vermek istiyorum. Çünkü branşım bu, alanım bu. Tutup da size tarımla ilgili bilgiler vermeye çalışırsam yanlış yönlendirmiş olabilirim diye kendi alanımla ilgili, yani hayvancılıkla ilgili sizlere tavsiyeler vereceğim. Şimdi arkadaşlar öncelikle iki tane tavsiyem olacak sizlere. Mutlaka olmazsa olmaz bunlar. İlk öncelikle sakın ola ki patronunuza, eşinize, dostunuza, apartman sakinlerine, kapıcıya, carda curda kızıp da aman ben göçümü bağlıyorum, çoluğumu çocuğumu alıyorum, köyüme gidiyorum derseniz gerçekten hayata 1-0 yenik başlamış olursunuz. İkinci uyarımı da söyleyeyim size. Mutlaka eşinizin fikrini alın. Sakın başınıza buyruk, yok kesin gideceğiz, ben gidiyorum, ister gel ister gel. Yani bu tür şeylere sakın girmeyin eşinizle. Eşinizin rızasını almak ve çocuklarınızın da tabii rızasını almak sizin için çok çok önemli. Eğer bunu yapmazsanız köye yerleştiğiniz zaman işler yolunda gitmezse eşinizin sürekli ben sana demiştim, beni dinlemedin gibi tabirlerde size bulunacaktır. Sizin de işinizdeki motivasyonun, moraliniz düştüğü için sizi kötü etkileyecektir. Ama eşinizin rızası olduğu zaman köyde, yani hayvancılıkla ya da işinizle ilgili yolunda gitmeyen olaylar varsa eşiniz size destek olacaktır. Her şeyin düzeleceğini söyleyecektir ve sizin de moraliniz yükselecektir. İşinize daha sıkı sarılacaksınızdır arkadaşlar. Bu da benden size bir tavsiye. Bu iki şıkkı sakın ola ki geçmeyin. Peki tamam, gayet sakin bir kafayla karar veriyorsunuz. İşinizden ayrılıp köye yerleşeceksiniz. Eşiniz de gerçekten en az sizin kadar böyle bir hayat sürmek istiyor. Ne yapmamız gerekiyor? İlk öncelikle Arkadaşlar eğer ki bir köye yerleşip hayvancılık yapmak istiyorsanız mutlaka ve mutlaka altyapınızın çok sağlam olması gerekiyor. Gerek köyde yaşayacak olduğunuz evden tutun, hayvancılık yapacaksanız hayvanların bakılacağı işte çiftlik, han, ahır neyse işte o olsun. Gerek hayvanların bakım ve beslenme bilgileri olsun. Altyapı bunlar yani. Bunların çok kusursuz, tertemiz olması lazım. Şimdi diyorsunuz ki ben tamam evim çok güzel var köyde. Arazim var, meramız var. İşte ahırda yaparım, bir şey değil. İşte projesini çizdiririm, işte 15-20 başlık ahırda yaptırırım. Fakat ben bugüne kadar hiç hayvanlarla haşır neşir olmadım. Hayvan bakımından anlamam. Ben bu işi yapamaz mıyım? Kesinlikle yapabilirsiniz arkadaşlar. İddia ediyorum yani. İstedikten sonra yapamayacağınız hiçbir şey yok. Peki köye yerleştiğimizde hiçbir bilgimiz yok. Hayvan aldığımız zaman nasıl zorluk çekmeyiz? Bunları da arkadaşlar konuşalım. Bakın az önce dedim ya, sakın ola ki komşunuza, patronunuza, işte arkadaşınıza kızıp köye yerleşip hayvancılık yapmaya çalışmayın diye. Gayet sakin bir kafayla bilgi depoluyoruz arkadaşlar. Normal işimizden geliyoruz her günkü gibi. Yemeğimizi yiyoruz, eşimizle, çoluğumuzla, çocuğumuzla ilgileniyoruz ve kafamızı tamamıyla boşaltıp ne kadar kaynak varsa, işte kitap olur, zaten internet bir okyanus gibi, oradan sürekli bilgiler olur. Varsa hayvancılıkla uğraşan arkadaşlarınız, tabii ki doğru kişiler, sizi yanlış yönlendirmeyecek olan kişilerle veya veterinerlerle, varsa arkadaşlarınız veteriner, sürekli böyle öğrenmeye aç öğrenciler olur ya, aynen o şekil yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Normal işimize de gidip geliyoruz. Bir süre sonra bakacaksınız ki o kadar bilgi birikmiş kafanızda ki, yani köye gidip hayvancılığa başladığınız zaman ineğin yem yemesi, ot yemesi düştüğü zaman neresinde sıkıntı var? İşte ineğiniz ishal olduğu zaman nasıl bir sıkıntısı var? Ateşi çıktığı zaman işte nasıl bir sıkıntısı var? Nasıl bir ilaç kullanmalısınız? Zaten bunları sürekli okuyup görmüşsünüzdür. Çok fazla zorlanmayacaksınız. Şu tavsiyede de bulunmak isterim arkadaşlar. Eğer işletmenize, çiftliğinize bir veteriner geliyorsa arkadaşlar gözünüzü dört açın, kulağınızı dört açın. Veterinerin böyle dibine kadar girin. Ne yapıyor? Serum mu takacak? Hangi damara? Nereden geçiyor damar? Yani bunlar Gerçekten sizin işi öğrenme azminizle alakalı olan şeyler. Zaten çok fazla bu işe hevesliyseniz kısa sürede hepsini aşacaksınız. Bunun örnekleri o kadar var ki çevremde. Hatta belki bir gün bir tanesinde röportaj bile yapabiliriz. Bugüne kadar hiç hayvancılıkla uğraşmamış ve şu anda bir sürü hayvanı olan ve normal benim gibi işte evlere servisi bulunan bir kişiyle belki bir gün röportaj yapabiliriz. Onunla konuşabiliriz. Söylemiş olduğum gibi yani bu işi yapmanız sizin azminizle alakalı olan bir şey. Bir de arkadaşlar şunu da söyleyeyim size. Tamam işinizden ayrılacaksınız ve köye yerleşip hayvancılıkla uğraşmak istiyorsunuz ama hiçbir birikiminiz yok. Bu hayvancılıkta gerçekten çok sermaye isteyen bir iş arkadaşlar. Şu anda inek fiyatları, yani bir 10 tane inek alayım desen 150 bin lirayı, gerçekten 150 bin lira tamamıyla, belki daha fazlası da olabilir. Ben iyi niyetimle konuşuyorum. 150 bin lirayı 10 tane ineğe vermek zorundasınız. Birikiminiz yok ama hayvancılık yapmak istiyorsunuz. Yani şu hataya da düşmeyin arkadaşlar. Kredi çekeyim, işte 15-20 hayvan alayım, çiftliğimi krediyle yaptırayım, işte çiftlik arabası alayım, evimi yaptırayım derseniz, yani tavsiye etmiyorum böyle bir durumu. Hüsrana uğrayabilirsiniz. Kolay kazanılmıyor sonuçta para. Ne zaman olabilir bu? Yani küçükten başlayabilirsiniz. Hani 10 inek değil, 15 inek değil de 5 tane inekle ya da 4 tane inekle başlayıp deneyim kazandıktan sonra belki olabilir ama gene de çok fazla bu hayvancılığı işte kredi, faizli kredi çekip de bu işe başlamanızı tavsiye etmiyorum. Gücünüzün yettiği kadar yaparsanız daha verimli, daha randımanlı olacaktır. Evet, bugünlük videomuzun sonuna geliyoruz. İnşallah anlatmak istediklerim anlaşılmıştır. İşin özeti, azmin elinden bir şey kurtulmaz. Yeter ki bir şeyi çok isteyin, hayallerinizin peşinden koşun. Şunu da söylemek isterim. Eğer sadece hayvancılık için demiyorum, hangi işi yapıyorsanız yapın, disiplini elden bırakmayın arkadaşlar. Bir de tabii ki de olmazsa olmaz bir ticaretle uğraşıyorsanız muhasebedir. Bakın şu anda samanların, yoncaların üzerinde oturuyorum. Ve bunların hepsi kayıtlıdır arkadaşlar. Ne kadar bu ay ne kadar yem aldık, ne kadar ot aldık, işte veterinere para ne kadar ödedik, ne kadar süt dağıtırken benzin harcadık aracımıza. Yani bu işletmeye ne kadar, her neyse yani ne harcandıysa hepsi teker teker yazılmıştır. Tabii ki gelirler de aynı şekilde yazılıyor. Bu işletmeden bize ne kadar gelir geliyor ayda. Her ay bunları kıyaslandırıyoruz. Bu ay kar mı ettik, zarar mı ettik veyahut geçen aya nazaran fazla mı kazandık, az mı kazandık? Bunların hepsinin muhasebesini Günlük olarak tutuyoruz. Bugün mesela süt dağıttım, peynir verdim, tereyağı verdim ve bunları hemen akşam olunca, çünkü akşama kadar satışlarımız devam ediyor. Akşam yatmadan önce hepsini teker teker geçiyorum. Ertesi gün tekrardan satışımızı gerçekleştirdiğimiz zaman işte geliri de gideri de yazıyorum. Bu şekilde devam ettiriyorum işimizi. Yani diyeceğim o ki disiplini ve muhasebeyi kesinlikle elden bırakmayın. En ufak bir kaçak olmasın. Anlatmış olduğum şekilde yaparsanız arkadaşlar işinizi daha iyi tanımış olacaksınız. Ne kadar kar elde edebiliyorum. Tabii ki bunu yıllık olarak da tekrardan yapacaksınız. İşte geçen yıl ne kadar kar etmiştim. Ondan önceki yıl ne kadar kar etmiştim. Bunları da karşılaştırabilirsiniz. Yine fazla uzattım. Hemen videomu bitiriyorum. İnşallah hayalleriniz gerçekleşir arkadaşlar. Dilediğinizce hayat sürersiniz. Eşinizle, çoluğunuzla, çocuğunuzla o hayallerinizdeki gibi artık nasıl hayal ediyorsanız. İnşallah öyle bir hayat sürersiniz. Bugünlük bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha iyi, daha güzel, daha verimli çiftlik videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.